Oha dur oluyoruz. Lan oğlum <laughs> çok az kaldı dur. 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 Ya bu ne ya? Bu, bu ne ya? Tarihin en zorba chat'i yemin ediyorum ya. Abi niye bunu yapıyorsunuz? Abi niye bunu yapıyorsunuz? Manyak mısınız siz? Bundan zevk mi alıyorsunuz lan? Oğlum bu ne biçim bir fantezi böyle? Bundan zevk mi alıyorsunuz? Allah'ım çıldıracağım ha. Vallahi çıldıracağım ha. Ya inanılmaz. İnanılmaz ya, aşırı. <laughs> Lan ne oluyor? Heh. Ben de bağışları okuyayım bari, ne yapayım. T V Spor kardeşimiz kırk beş lira yollamış. Amaçsız oyuncu D F Spor kanalımıza üyelik hediyesi etmiş. Ee, Kaplan Game'de kanalımıza üye olmuş. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Bağışları için. Yok abi. <laughs> Yani zevk alıyoruz abi demiş. Abi yok böyle bir şey ya. Ya kardeşim, kar-, kardeşim yani şunu çok iyi biliyorum. Bir yani sadece böyle bir birazcık ivme alsak uçup uçup gideriz. Şeyi de geçeriz. bir milyon bir milyon bini de geçeriz hatta. bir milyon iki filan. Tamam, çok güzel. Allah. Allahu Ekber. Oğlum bu kez oluyoruz. Bak bak bir şey, bu kez oluyoruz. Bu kez bu kez olduk. Bir şeydim, bu kez olduk. Hiç bu kadar yaklaşmamıştık.
Dur. Ha vallahi bir kez daha çekemem ben bunu. Hayır hayır, bir, bir kez daha olmaz. Ya. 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 Yok böyle böyle bir şey yok abi. Yok bu bu inanılmaz. Ben, ben bir şey demiyorum neyse. Ya Allah bismillah demiş. Melih Kerem yüz yirmi bir lira atmış. Aramızda kalsın kazanıyoruz demiş. Samet Şeftali göndermiş. Always Football bir tane üyelik göndermiş. bir milyonuncu takipçi forma hediye mi? Ben öyle bir şey... Sen mi hediye ediyorsun anlamadım. Arzu Savaş on bin lira atmış. Çok... <laughs> Benim öyle bir iddiam yok. Hayır benim öyle bir iddiam yok dur. Kardeşim sen mi diyorsun? Usta. Tamam dört yüz. Oluyor oluyor. Bir şey diyeyim bak. Bundan sonra bir daha yükseleceğiz. Ondan sonra oluyorum. İmparator bir tane üyelik hediyesi bulunmuş. Hayırlı uğurlu olsun abi demiş. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Kıvanç Çiçek beş lira atmış. Arkadaşlar şu an dokuz bin beş yüz kişiyiz. Anlık olarak <laughs> anlık olarak kendi canlı yayın rekorumuzu kırmak üzereyiz bu arada. Bizim canlı yayın rekorumuz on bin beş yüz civarıydı. Onu kırmak üzereyiz de kıracağımızı da çok düşünmüyorum. Bu saatten sonra çıkamayız gibi. dört yüz otuz. Hadi. Hadi bir yükseldik. Hadi oğlum. Olduk olduk. Bir şey değil mi? Tamam oldu. Bu iş burada biter usta. Allah. Geldi geldi geldi. Bir şey değil mi? Geldi. Oturup ağlayacağım şimdi. Bak buraya buraya oturup ağlayacağım şimdi ha.
Ya kardeşim. Kardeşim Allah kahretsin, son üç abone kalmıştı ya. üç ya üç. Lan üç abone kalmıştı ya, üç ya. Ya bunu nasıl ayarlıyorsunuz? Bu ne biçim bir manyaklık ya? Bu üç ya, üç artık. Yok böyle bir şey ya. Yok böyle bir şey ya. Anlık olarak on bin kişiyiz arkadaşlar. Anlık olarak on bin kişiyiz de. Ah. Tamam, tamam oluyoruz. Hadi. Çok iyi. Allah. Son elli. Ve bir milyon, bir milyon birden olduk. Birden olduk işte bu. <laughs> Oğlum birden olduk lan. Aman ya Rabbi, işte bir milyon. Hazır mıyız? Patlatıyorum arkadaşlar, hazır mıyız? üçten geriye doğru sayın, patlatıyorum. üç. Durun tamam, kendim birazcık büyütüp öyle patlatacağım. Bir dakika, kendim büyütüp öyle patlatacağım. Hepiniz hoş geldiniz. Az sonra tüm bağışları okuyacağım, merak etmeyin. Ama şimdi okuyamıyorum, durun. Kendimi büyük büyük... Aa, ne oluyoruz? Arkadaş iki milyon oluyoruz. Buradan iki milyona doğru çıkıyoruz. Bekleyin, durun. <laughs> Şaka bir hazır, hazır mıyız arkadaşlar, bunu patlatıyorum. Geliyor. Şunu da mı taksam kelleme? Allah, bu ne lan? <laughs> Bu çok ses çıkartıyormuş. Aman ya Rabbi. Kulağınıza afiyet, artık bu çok fena bir ses çıkarttı. İçinde başka kalmadı. Evet tamam. Bunu da artık atabiliriz. Vay be. Artık bu odayı annem artık toparla. Anne buradan ellerinden öper artık senin bu oda. Yok şaka, ben toplayacağım. Linç ben topluyorum artık tabii, ben toplayacağım. Şey yapmayın ya. Evet neyse, şaka bir yana arkadaşlar bir milyona ulaştık. Ee, öncelikle buradan